Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu. Bu yoktu.
Evet, bu yoktu.
Anasını satayım, içimden geldi.
Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Biyoloji soru tahminleri tarzı bir video serim vardı benim. O video serisine bir video daha eklemeye karar verdik. Sinir sistemi dediğimiz NT düzenleyici sistem içerisinde bulunan sayfa kaçta MEB kitabı, MEB yayınları olan kitabın sayfa 19'unda glia hücreleri ve görevlerinden bahsediyor. İsim isim ayrıntısına girerek özelliklerinden bahsediyor. Karşınıza bu tarz bir soru gelebilir mi? Gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Özellikle Schwann hücresi ve oligodendrosit arasındaki farkların karşınıza gelme ihtimali yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü ikisi de sevgili arkadaşlar ne üretiyor? Miyelin kılıf üretiyor ama birisi merkezi sinir sisteminde üretirken birisi çevresel sinir sisteminde üretiyor ki bence çok önemli bir fark. Öğrencilere çok ters köşe yapabilecek bir fark. Yine diğer mikroglia, astrosit ve ependim hücreleri. İşte mesela BOS'u üreten ependim hücreleri. Kan beyin bariyerini oluşturan işte astrositler. Yani belki hani astrosit, ependim, mikroglia'nın görevleri, özellikleri çok sorulacağını düşünmüyorum ama Schwann hücreleri ve oligodendrosit arasındaki farkın ciddi şekilde karşınıza bir AYT sorusu olarak gelebileceğini düşünüyorum. Ayrıntılı bir soru olur ama bu ayrıntı sorulabilecek bir ayrıntıdır. Hani hocam ha bunu da sorarlar mı diye düşünüyorsanız sorabilirler arkadaşlar. Dikkatli olmanıza fayda var. Evet, video böyle kısa olacak. Uzatmayacağız bu videoları arkadaşlar. Dikkat edin. Bu mevzudan ayık bir şekilde sınava girin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.